Evet, bu videomuzun konusu malum. Son iki gündür bütün dünyanın konuştuğu yapay zeka modeli Luma firmasının çıkardığı Dream Machine. İsmi de çok havalı olmuş bu arada, ben çok sevdim. Dream Machine'i eğer beni takip ediyorsanız iki gündür bol bol paylaşıyorum bütün sosyal medya platformlarımdan. Bu yapay zeka aracı ne işe yarıyor? Bence geleceği çok yakına getirdi. Gerçekten ileride neler görebileceğimizi yapay zekayla şu anda bize bir demosunu sunuyor diyebilirim. Luma Dream Machine video üretebilen bir yapay zeka modeli. Şu anda ekrana hatta bununla üretilmiş bazı videoları da göstereyim. En baştan şöyle bu neymiş ya deyin. Evet, ve bunu nasıl kullanacağımızı göstereceğim bu videoda. Öncelikle şunu da söyleyeyim. Ücretsiz olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki sınırı var. Fakat o sınırı nasıl aşabiliriz onlardan da bahsedeceğim. Ben bununla birçok deneme yaptım bu iki gün içerisinde. Genel olarak çok hatalı videolar yaptı ama bir kısmı ise gerçekten inanılmazdı. Hele ki bir çocukluk fotoğrafım vardı ki çocukken hiç videom olmamıştı. Etrafımda ya da ailemde kamera yoktu. O yüzden beni videoya alabilecek birisi yoktu. Çocukluk fotoğrafımı videolaştırdım. Şurada gördüğünüz çocukluk fotoğrafımı video haline getirdim. Öncelikle onu bir izleteyim size. Sonuç gerçekten inanılmaz. Biraz duygusal ve travmatik sonuçlar da doğurabilir bu arada. Ondan baştan söyleyeyim. Özellikle mesela rahmetli anneannemle bebeklik fotoğrafımı yaptım. Biraz sarstı beni. Çok da iyi bir sonuç vermedi. O yüzden onu paylaşmayacağım şimdi. Bu videoyu çekmeden önce Luma ile ürettiğiniz eski fotoğraflarınızı bana yollayın dedim. Sizin de izniniz dahilinde YouTube videomda göstereceğim dedim. Onları da videonun son kısmında göstereceğim. Evet, şimdi hızlıca Luma'ya bir giriş yapalım. Luma Dream Machine. lumalabs nokta a i slash dream machine sitesinden giriş yapabilirsiniz. Açıklama kısmına bırakacağım zaten. Hem bilgisayardan hem de cep telefonunuzdan girebiliyorsunuz arkadaşlar bu siteye. Böyle bir girişi var. Çok havalı bir giriş. Bu arada Luma aslında çok köklü bir yapay zeka firması. Yapay zeka ile ilgili araştırma geliştirme yapan bir şirket. Bununla alakalı birçok videom vardı Luma'nın diğer yapay zeka modelleriyle. Mesela Luma ile işte imkansız çekim diye bir video yapmıştım. Onu da izlemediyseniz mutlaka izleyin. İnanılmaz sonuçlar çıkıyor. Bir de Luma Text to üç D'yi getirmişti. Yani yazarak üç boyutlu model oluşturabiliyorduk. Bunların hepsiyle ilgili videolarım mevcut. Açıklama kısmına onları da bırakacağım. Şimdi girdiğiniz zaman böyle bir ana sayfa karşılayacak sizi arkadaşlar. Burada işte Luma ile üretilen videoları gösteriyor bize. Aşağıya doğru indiğimizde ise bununla yapılabilecekleri ve yapılmış örnekleri gösteriyor. Gördüğünüz gibi mükemmel sonuçlar çıkarıyor. Tabii ki hatalı sonuçlar var. Ondan baştan söyleyeyim. Şimdi bunu paylaştım ve bana şöyle mesajlar gelmeye başladı. Abi bu ne ya, çok kötü, hiç yapamıyor. Bu kadar kötü bir şey görmedim ben filan diye. Ya gerçekten inanamıyorum arkadaşlar size. Yani bunu yazanlara. Şimdi bakın, adamlar bu teknolojiyi geliştirmek için milyon dolarlar filan harcıyorlar, tamam mı? Hele OpenAI milyar dolarlar harcıyor. Sora için mesela. Daha çıkmadı da Sora. Şimdi çıkıp biz böyle bu ne ya hiç olmamış dememiz çok komik kaçıyor bize. Evet, Olmamış olabilir ama bu şunu demek gibi bir şey. Mesela bir bebek doğduğu zaman bebeğe şey diyor musunuz? E bu koşamıyor ki. Olmamış bu bebek. Yani bu öyle bir şey arkadaşlar. Daha çok bebek bir teknoloji bu. Yani ilk adımlarını atıyor. Tabii ki hatalar olacak. Zaten hatalar olacak ki bu hataları görerek çok daha iyi hale getirecekler. Ben bir iki yıl içerisinde gerçekten ayırt edemeyeceğimiz videolar görebileceğimizi düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara onları da yazın lütfen. Şu anda Luma ile sadece beş saniyelik videolar üretebiliyoruz ve bu videoların da iki farklı yöntem var. Birincisi text to video, yani bir metin yazıyoruz ya da bir prompt yazıyoruz. Onu sıfırdan bir video haline getiriyor. Bir de elimizdeki referans görseli veriyoruz ve o referans görsel sayesinde yine prompt yazarak onu bir video haline getiriyor. Evet, çok yakında gelecek diğer özellikleri de burada sitenin en sonunda to be continued olarak bahsetmişler. Şimdi sağ üstteki try now butonuna tıklıyorum. Burada tabii ki sizden bir sign in olmanızı ya da login olmanızı isteyecek. Burada Gmail hesabınızla giriş yapabilirsiniz. En baştan şunu söyleyeyim. Şimdi account kısmına gireceğim. Aylık otuz üretim hakkı veriyor arkadaşlar, ücretsiz versiyonunda ve günde de on tane üretebiliyorsunuz maksimum. Ücretli versiyonları ise aylık yüz elli hak otuz dolar, dört yüz otuz hak yüz dolar, iki bin otuz hak ise beş yüz dolar. Şimdi bu fiyatlar bizim için çok uçuk fiyatlar tabii ki. Ama şöyle düşünmek lazım. Maalesef Türkiye'de döviz o kadar yüksek ki o yüzden de yurt dışındakiler için çok uygun bir fiyatken bizim için çok yüksek fiyatlar oluyor bunlar. Tabii ki şöyle bir yönteminiz var. Onu da söyleyeyim, hepiniz biliyorsunuz ama başka başka mail adresiyle gir- girebilirsiniz ve her mail adresinde otuz hak daha verecek size. Ben bu kadar üretimi satın almadan yaptım. Başka Gmail hesaplarımla yaptım tabii ki. Şimdi tekrar Dream Machine kısmına girelim. Evet, burada prompt alanımız var ama bu mailde benim hakkım bitti. Ben diğer mail adresime bir geçiş yapayım. Evet, şimdi prompt alanına bir text yazabilirsiniz ve onu görsel haline getirecek. Mesela çok basit bir şey yazalım isterseniz. Şurada örnekler veriyor bu arada bize alt kısımda. Her seferinde başka bir fikir veriyor. Prompt fikri. Bu arada İngilizce yazmanız gerekiyor tabii ki. A robot walking on the streets, neon lights, dramatic and cinematic footage, zoom out. Bakalım ne yapacak. Şimdi burada da enhance prompt diye bir seçenek var. Bunu eğer kapatırsanız sadece sizin yazdığınız promptu baz alarak buradan bir görsel video üretecek. Enhance prompt yazarsan, yani burayı işaretlerseniz ise sizin yazdığınız promptu daha düzgün bir hale getirecek. Yani derli toplu hale getirecek. O yüzden de bunun açık olmasını öneririm. Ve şuradaki ok butonuna tıklıyorum. Şimdi aşağıya düşecek o kısım. Evet, geldi. In queue yazıyor. Yani sırada. Tabii ki şu anda çok yoğun bir talep var. O yüzden üretimlerinizin süresi bayağı bir uzayabilir arkadaşlar. Text To videoda daha hızlı yapıyor fakat referans bir görsel verip onu videolaştırmaya çalışırsanız o bayağı bir uzuyor. Mesela bakın ben şöyle bir görsel yaptım video kaydına başlamadan önce bir görsel verdim yani. on dört on dokuzda vermişim bu görseli. Şu anda on dört otuz iki hala sırada. Yani hala yapmadı bunu. O yüzden daha önce yaptıklarımı ben bir göstermek istiyorum. Mesela şöyle bir şey yapmışım. Bunu Midjourney'de ürettim bu görseli bakın. Görselin altına prompt yazdım ve şöyle bir sahneye dönüştürdüm. Gayet güzel oldu. Yakında bununla alakalı bir kısa film oluşturacağım hatta. O yüzden takipte kalın. Mesela Atatürk'ü yapmaya çalıştım. Şunu yapıyor tabii ki, özellikle bilinen kişiler varsa ve yani sizin çok aşina olduğunuz yüzler varsa o yüzlerdeki deformeyi çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Bazen o deformasyonu çok az yapıyor. Bazen ise bambaşka birine dönüştürüyor. O yüzden tekrar tekrar denemeniz lazım. Ben bayağı bir denedim. En son şu oldu ki o da iyi olmadı bu arada. Bakın buraya kadar Atatürk okey. Aslında hepsinde iyi de şurada atlar bir saçmalıyor. Böyle garip garip kendi başına ve birbirinin kopyası olan atlar yapıyor. Ama bazılarında ise Atatürk'ün yüzünü tamamen değiştirdi. Bu fena olmadı gerçi. Burada bir zoom in yapıyor ama bunda da çok bir hareket yok. Şöyle bir görsel yaptım. Bu hiç fena değildi. Bunu Midjourney'de ürettim bu görseli ve video haline getirdim. Gayet güzel. İnsan hareketlerini çok hızlı yapıyor bu arada. Onları sonradan yavaşlatmanızı öneririm. Tabii ki yavaşlatırsanız bin seksen p otuz kare çözünürlükte bu çıktı veriyor size. Yavaşlatırsanız kare atlayacaktır. O yüzden de CapCut'ta akıcı yavaş çekimle yavaşlatırsanız daha iyi videolar çıkarabilirsiniz. Ben o çocukluk videomu öyle yaptım mesela. Bu arada ses üretmiyor tabii ki. Ben o sesi sonradan koydum çocukluk videoma. Şimdi bunlar sırada. Ha, şunun sırası geçmiş mesela bakın. Az önce yaptığımın bir robot bir sokakta yürüyor, neon ışıkları vesaire. Şu anda dreaming diyor. Yani hayal ediyor. Şöyle refresh yapsak bakayım gelir mi? Yok. Birazdan gelecek bu. Ama öbürü hala sırada. Diğer hesabıma bir geçiş yapacağım. Burada yaptığım bazı örnekleri göstermek istiyorum sizlere. Mesela bunu sıfırdan bir prompt olarak yazdım. Skydiving yapan bir köpek. Sonuç baya güzel fakat şurada bir saçmaladı mesela bakın. Sol tarafta köpeğin vücudunu ilginç bir şekilde uzattı. Ama onun dışında yüz hareketleri, kulak hareketleri, arkadaki bulutların hareketleri gayet tatmin edici. Şunu yaptım, o çok güzel olmuştu. Hangisiydi o? Heh. Evet. İnci küpeli kızı yaptım arkadaşlar ve bakın şöyle bir video haline getirdi. Bu arada text to video yaparsanız sadece on altıya dokuz yatay formatta yapıyor. Fakat elinizdeki görsel, referans görsel verip onu videolaştırırsanız hangi oranda ya da hangi boyuttaysa o boyutta video yapıyor. Mesela bu dikey formatta bir görsel. O yüzden de bunu dikey yaptı. Sonuç gördüğünüz gibi gayet güzeldi. Şöyle bir timelapse video yaptım. Bir tohumun hızlandırılmış video şeklinde büyümesi ve açması. Bu çok güzel oldu. Şöyle bakın.
Baya baya başarılı. Evet, çok gerçekçi bence. Yani birkaç tane bunun gibi deneme yaptım ama çoğu olmadı. Bir tanesi oldu bu arada. Şöyle bir aksiyon filmi fragmanı yapmasını istedim. Robotların savaşıyla alakalı. Bakın birkaç tane sahne yaptı bunun içerisine. Tabii ki bir kere daha söylüyorum, hani çok fazla hata var ama ona rağmen daha bebek bir teknoloji olmasına rağmen çok iyi sonuç veriyor. Referans görsel ise işte dediğim gibi elinizdeki bir fotoğrafı verebilirsiniz veya herhangi bir yapay zekada ürettiğiniz bir görseli verebilirsiniz. Mesela ben Midjourney'de şöyle bir görsel ürettim. Daha sonra şuradaki prompt kısmının şuradaki fotoğraf ikonu var. Buraya tıklayıp buradan fotoğrafı yüklüyorsunuz. Şöyle görünecek ve buraya da onunla alakalı bir prompt yazıyorsunuz. Yani alakasız bir şey yazarsanız saçma sapan bir şey çıkar. O yüzden de görselinizle alakalı bir prompt olması gerekiyor bunun. Direkt hatta şunu bile yapabilirsiniz. Midjourney'de ya da işte D A L L'de ürettiğiniz görselin promptunu bile buraya copy paste yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve buraya bastığımda bu görseli video haline getirecek. Tabii ki bu çok uzun süreceği için ben önceki görselleri burada sizlere gösterdim. Kendi fotoğrafımı nasıl yaptım peki? Kendi fotoğrafımı da buraya yükledim. Daha sonra ChatGPT'ye geldim ve öncelikle Luma'yı tanıttım ChatGPT'ye. Hani Luma'nın ne yapabildiğini, nasıl bir yapay zeka olduğunu. Daha sonra bu fotoğrafımı yaptım, attım. Öncelikle anneannemle bir fotoğrafı attım. Fakat yani böyle bir prompt yazdım ama dediğim gibi sonuç çok iyi olmadı orada. Yani yüz, benim de anneannemin de yüzleri falan bayağı bir değişti. O yüzden bir de sadece tek başıma olduğum fotoğrafta yapmayı denedim. Bu fotoğrafı attım. Bunun için bir prompt yaz ve bana şöyle bir prompt yazdı arkadaşlar. Daha sonra ben bu fotoğrafımı geldim Luma'ya verdim. Buraya da o promptu girdim. Şimdi dünyada yapılmış başka örnekleri şöyle bir göstermek istiyorum size. Minchoi diye bir Twitter ya da X kullanıcısı şöyle bir liste yaptı. on çılgın örnek diye, onlara bir bakalım. Mesela şöyle bir fotoğraf vermişler ve bu fotoğrafı şu video haline getirmişler. Ya arkadaki şu geçişlere falan baksanıza otobüs yolculuğunda. Mükemmel yapmış bence. Şu çok iyi olmuş. Bu resmi şu hale getirmiş, videolaştırılmış. Ve benim de videomu bu listeye almış arkadaşlar. Bu dünyadaki on harika örnek arasında benim videomu da göstermiş. Şöyle bir video var yine eski bir fotoğrafı canlandırma. Şöyle bir video var. Ya sonuçlar evet gördüğünüz gibi gayet güzel. Bu arada fotoğrafları ne kadar temiz verirseniz o kadar iyi sonuç alırsınız, onu da söyleyeyim. O yüzden fotoğrafı buraya vermeden önce bir rötuş yapmanızı öneririm arkadaşlar. Şimdi de sizlerden gelenlere bakacağım. Twitter'da ya da X'te, hala çok X demeye alışamadım da yavaş yavaş alıştırıyorum kendimi. Bu arada X'te beni takip etmiyorsanız mutlaka edin çünkü en aktif olduğum platform orası. Yani bütün yeni gelişmeleri orada anlatıyorum. Ozan alt çizgi Sihay sarı profil resimli hesap bana ait arkadaşlar. Dedim ki sizler de Luma ile yaptıklarınızı paylaşın, onları videoda göstereceğim. Evet bir bakalım. Şimdi şöyle bir yenileyelim bu arada, belki yeni şeyler gelmiştir. Yiğit'ten şöyle bir şey gelmiş. Bebekken ben diye.
Onu şu hale getirmiş. Evet, biraz yüzleri deforme etmiş. Buraya başka bir çocuk daha eklemiş bu arada. <laughs> Fotoğrafta olmayan birisini eklemiş. Ya şu kamera şey kamera gölgesi koymuş ya şuraya baksanıza. Acayip gerçekten. Şöyle bir kimden gelmiş? Umut Baran'dan gelmiş. Kızılderili Savaşçı Peter Pan müzikali iki bin dokuz. Bunu videolaştırmış. Bakalım. <laughs> Çok iyi. <laughs> Gerçekten çok iyi olmuş bu da. Ertuğrul Yılmaz'dan şöyle bir şey gelmiş. Bu mükemmel bence arkadaşlar. Müthiş olmuş bu ya gerçekten. Evet, ufak tefek deformeler var ama yine de harika. Suzan Orhan'dan şöyle bir fotoğraf gelmiş. Bunu bu video haline getirmiş. Baya baya ya deniz ve su hareketlerini çok iyi algılıyor bu arada Dream Machine. Şurada dalganın kayalara vuruşunu falan yapmış ya. Acayip. Limanya'dan şöyle bir fotoğraf gelmiş ve onu bu video haline getirmiş. Çok iyi. Çok iyi. Erdoğan Paksoy'dan gelen şu sanırım evet şu fotoğraf ve bunu şu video haline getirmiş. Burada neredeyse deformasyon yok. İnanılmaz başarılı bu arada bu. Gördüğüm en başarılı sonuçlardan bir tanesi. Tolga Yavuzer'den şöyle bir görsel gelmiş. Hiç fena değil ama Türk bayrağındaki tabii ki ay yıldızı yuvarlığa dönüştürmüş. İhsan Arslan'dan gelen bu fotoğrafta şu video haline dönüşmüş. Bu çok başarılı. Evet. Dediğim gibi hareketler çok hızlı ama insan hareketleri. Onlara bir tık böyle müdahale etmek gerekiyor. Burkan'dan annesi üzerinden bir fotoğraf denemesi gelmiş. Bir de mail adresime gelenlerden seçtiklerim var. Onları da hızlıca göstermek istiyorum. Yusuf Yorulmaz şöyle bir fotoğrafını, evet şu ilk kare fotoğraf. Bunu videolaştırmış ve şu hale getirmiş. Bence bu da çok başarılı olmuş bu arada. Neredeyse deformasyon yok. Sadece işte fotoğraftaki hata yani şeyler var işte yırtıklar, çizikler vesaire. Hani onları rötuş yaparsanız o yüzden diyorum daha iyi sonuç alırsınız. Tuğçe Yurtsal'dan şöyle bir görsel gelmiş. İlk kare bu ve şöyle bir video. Bu da inanılmaz başarılı. Kutluhan'dan gelen video ise sanırım Kutluhan'ın çocukluğuna ait ailesiyle bir fotoğrafı. Çok iyi ya. <laughs> Mükemmel. Ve bu da Mustafa Karataş'tan gelmiş. Şöyle ilk kareden bir alalım. Kamera bayağı başka bir yere gidiyor ya burada. Yani olmayan yerleri de üretiyor gördüğünüz gibi. Heh, bu arada demin yaptığımız robotun neon ışıklı bir sokakta yürüme videosu tamamlandı arkadaşlar. Şöyle boş görünüyor. Bunlar herhalde daha sitedeki hatalar ilk başta. Şurada bir yazı da görünmüyor tamamlandı diye. Üzerine tıklamanız lazım. Üzerine tıkladıktan sonra şimdi açılacak bakın. Evet geldi.
Yani eh işte çok da iyi değil bu. Ama yukarıya doğru bir kamera hareketi, tilt hareketi falan fena olmamış. Yani Luma'nın içerisinden oluşturmaktansa Midjourney'de ya da DALL-E'de veya işte Leonardo'da görsel oluşturup onu videolaştırmak daha iyi bir seçenek şu anda. Ama gelecek gerçekten bambaşka olacak bizler için. Yani şu anda bunu yapabiliyorsa dediğim gibi bir yıl sonra, iki yıl sonra, hele V R teknolojisi hayatımıza girdikten sonra bence bambaşka şeyler göreceğiz. Çok acayip bir dünyaya doğru ilerliyoruz. Sizin bu konudaki görüşleriniz nelerdir? Onları da yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Dream Machine ile alakalı başka videolarım da gelecek. Dediğim gibi bir kısa film yapmayı düşünüyorum Dream Machine'le. Onun da bütün yapım aşamasını sizlerle paylaşacağım. O yüzden takipte kalmayı, bildirim zilini açmayı da unutmayın. Ayrıca bu videoyu da sevdiğiniz arkadaşlarınıza yollarsanız sevinirim. Kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.